Evet, merhaba selamlar dostlarım. Bugünkü videomuzda bir kutu açılımı ve bir ürün incelemesiyle karşınızdayız. Ürünümüz bir kamera. Neden kamera? Çünkü videolarda daha güzel kamera kayıtları almak için bir kamera gerekiyordu artık. Kamerayı da Razer Kiyo markasından yana kullanmayı tercih ettim. Gülümseten Kasım kampanyasından faydalanarak Razer Kiyo, sadece Kiyo modelini Amazon'dan 1500 küsürlere. O neydi? Saç gördüm bir an. Saçım yok. <laughs> Neyse, tekabül etti. İşte o bunu tercih ettim. Güzel. X tabi daha böyle canlı, güzel bir görüntü ve bu da güzel görüntü veriyor. Ama X'i daha iyi. Lan siktimin laptop kamerasından her halükarda bu daha iyidir tabi. Artı Razer kalitesi zaten. Seçkin film ve diziler. Artı Amazon Prime. Abi gerçekten bak, ürünü pazar günü sipariş ettim. Bugün ayın 19'uydu sipariş etmiştim. 19, 19, 20, 21. 2 günde bakınız. 2 günde Amazon Prime Türkiye'de Kocaeli ve Gebze'den Tokat'a geldi. Yani 2 günde ürün getirmek bence yani büyük başarı Amazon'a. Hakikaten teşekkürler. İyi ki Amazon var usta. Zaten ürünün bu ayakkabıların içine konan klasik karton. Ve ürünümüzün kendisi. Bu ne? Aa, evet, kutuyu atabiliriz. Ürünümüz bu. Razer Kiyo. Ne demiş? Garanti belgesi. Şöyle bir şey. Multi-step ring light. Işığı var. Karanlık ortamda ışığı böyle dönen cinsten. İşte ortamın ışığını böyle karanlık ortamda sanki ışık varmış. Ya aynı şey işte ya. Ne deniyordu ona? Pot light mı bir şey deniyordu. Aynı onun kameraya konulmuş versiyonu. 720'ye 60 kare video çekebilme, 1080'e de 30 kare video çekebilme özelliklerine sahip. Onun dışında dediğimiz gibi yüzük bir şeklinde bunun ışığı var. Kademeli olarak yükseltilebiliyor ve bir yılda garantisi mevcut. Türkiye garanti by the way. Sonra bu ne ya? Bunun ben mantığını anlamadım. Bu çekilmiyor da. Herhalde alttan. Ha, böyleymiş. <laughs> Evet. İçinden şöyle bir ne ki la bu mileç kağıdı gibi. It's time to get seen and be heard. Streaming is one the fastest growing entertainment platform in the world. It's engaging, competitive and contextual no matter where they
Sen bir konuşmalar oluyor 5-10 dakikada.
Farkında mısınız abi?
are.
Evet ya.
The Razer Broadcaster işte burada da herhalde Razer'ın CEO'sunun imzası var. Ha, imza da böyle bir şey. Ben daha iyi imza atarım. Ve bu da Razer Kiyo herhalde stickerları.
Stickerların olduğunu düşünün. Şöyle bir kenara koyuyoruz. Ürünümüz direkt tip A USB herhalde 3.0 portuyla laptopa direkt tak çalıştır, kolay bir özellikle bilgisayara hemen bağlanılıyor. Süngeriyle birlikte çıkartalım. Tamam, başka zaten kutunun pek bir sineması yok. Kutu şık. Ürünümüzün de kendisi süngeriyle birlikte şöyle çıkardığında ahanda ürün. Evet. Şöyle. Klipsli. Direkt monitöre kolay takılabilen cinsten. Şunu şöyle. Bilmiyorum sesi gelir mi acaba? Evet. Şöyle bir ASMR mikrofondan. <clears throat> Evet, böyle bir şey. Altında da 500 miliamperlik 5 voltaja bir güç şey yapıyormuş. Yani burada da bir vidası var. Aha, şu görmüyorsunuz şu anda ama şöyle bir koyayım. Benim laptop tripodum şurada. Nerede? Niye görünmedi hala? Ha, şu gördüğünüz zımbırtıyı aslında ben bunu takabilirim. Zannediyorum buna olabilir mi acaba? Yok, buna olmaz ama şöyle bir şeye aparatı takıldığında vidasıyla istediğiniz şekilde kullanabiliyorsunuz. Böyle de bir avantajı mevcut. Şimdi ben bunu laptopa takayım. Hem eski görüntüyle hem de zaten montajda ayarlarım. Bir de yeni kamerayla görüntümüz nasıl oluyormuş bir görmüş olursunuz. Hem öyleyse laptopa takma işlemlerine geçelim. Bu arada bunu söylemeden geçmeyelim. Örgü kablo. Gerçekten hoşuma gitti örgü kablo olması. Örgü kablo olmasına tercih edin bu tür ürünlerinizin. Ne kırılır ne içinden bir tel kablo kopar. Gerçekten kalitelidir. Evet, ürünü taktık. Hoşuma gitmeyen bir durum oldu şu anda. Ve otofokusu var. Işığını bir kapayım. Zaten ışığı var. Bakalım nasılmış bunun mekanizması. Peki şöyle. Heh. Tamam. Bu şekilde ışığı kapattığımda ortamın bu avize lambasıyla bu şekilde kayıt alıyor. Işığını açtığımızda full bir şekilde böyle yapıyor. Böyle güzelmiş bu arada. Daha böyle bir yüzümüz nur parlıyor adeta. Güzel bir kayıt. Bir de mesela Pepsi'ye bir fokus attıralım. Sponsor değil bu arada. <laughs> Şöyle yakınlaştırıyoruz, yakınlaştırıyoruz. Odakla. Bu niye odaklamadı acaba? Odakladı. Ha. Şunu odakla.
Odakladı. Ne? Biraz yavaş geldi bana nedense. Ne bileyim, YouTube'da izlediğim videolarda bu kadar yavaş değildi bunun odaklaması. Ama görüntüsü gerçekten kaliteli. Şu anda kamera 720 1080 30 çekiyor herhalde. 1080 30 kare olması gerekiyor. 720'ye 60 kullanırım büyük ihtimalle videolarda. Çünkü ben videolarda malum 720'ye 60 kare yok. 1080 60 kare render attırdığım için hem video hem de kamera 60'a 60 daha iyi böyle görüntü olması için 720'ye 60 benim en çok kullanacağım tercih olabilir. 1080'e 30 da kullanılabilir tabi. <clears throat> Başka da bir sineması yok zaten. Kapattığımızda bu şekilde bir kayıt ortaya çıkıyor. Neyse gençler. İnceleme videomuz bu kadardır Razer Kiyo. Ürün tabii ki de kullandıkça ben sizlere daha böyle bir kapsamlı inceleme yorumlarda bulunacağım. İşte şu an ilk defa kurulumunu yaptık. Ben bu stickerlarını göre... Ne? Evet, iki tane çıktı. Ne bu? Ne? Tak çalıştır falan. Kullanım kılavuzu. Geç. Gerçekten bunu okuyan varsa bordo berelidir. Neyse, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Takipte kalın. Bay bay.